Ederim Nedime Hanım.
Yeliz?
Herkese merhaba.
Neredeydin sen?
Daha sonra anlatırım Emre'cim nerede olduğumu. Şimdi çok daha önemli bir durum var. Hicran Hanım. Burada olmanıza o kadar sevindim ki anlatamam. Çünkü size büyük bir sürprizim var. Bana mı? Ne sürprizi? Şimdi anlarsınız.
Ne oluyor Yeliz?
Şimdi anlayacaksın Emre'cim. Hicran Hanım, sıkı durun. Sakın mutluluktan falan bayılmayın. Durun biraz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Yeliz ne oluyor? Kim o beyefendi?
Tanıştırayım. Hicran Hanım'ın kocası Soner Bey.
Seni çok özledim Hicran. Şaşırdığını biliyorum. Kusura bakma, olur mu? Sana sürpriz yapmak istedim karıcığım.
Hicran Hanım, kocanız geldi. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Derviş amca sen Berkay'ın...
Böyle biri olduğunu hiç düşünmemiştim.
Nasıl?
Yani böyle işte. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çık git hayatımızdan demedim mi ben sana?
Usta geldiğinde temiz bulsun. Ben yokken çırak çalışmamış demesin.
Gerek yok. Senin yüzünden zaten ne iş kaldı ne de derviş amca.
Ben bir şey yapmadım diyorum sana. Neden bana inanmıyorsun Elif? Derviş Usta iyileştiğinde göreceksin zaten doğruyu.
Anahtarları ver.
Neden?
Ver çünkü çalışmıyorsun artık burada. Defol git. Ver. Şimdi çık git hayatımızdan. Defol!
Neden konuşmuyorsun Hicran? Çok mu heyecanlandın beni görünce?
Dili tutuldu sanırım heyecandan Soner Bey. Ama normal. Onca yıllık özlem var.
Haberim yoktu. Kusura bakmayın. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Soner benim eski eşim. Biz yıllar önce boşandık.
Ama ben seni hiç unutmadım. Buraya da seni geri kazanmaya, dağılan yuvamızı yeniden bir araya getirmek için geldim.
Nedim abla. Melekciğim, hadi sen odana geç. Nedim ablayla resim yapın birlikte, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Hadi babacığım. Nedim Hanım, Meleği götürün odasına.
Hicran Hanım, siz Soner Bey'e hala kırgınsınız sanırım. Bizim biraz konuşma fırsatımız oldu da. Soner Bey çok iyi birine benziyor. Üstelik çok pişman ve belli ki sizi hala çok seviyor. Herkes ikinci bir şansı hak eder. Yuva kolay kurulmuyor değil mi? Bence siz Soner Bey'in teklifini güzelce bir düşünün.
Ben...
Bir daha o cehennem azabını yaşayamam.
Ne biçim kadınsın sen be? Hala hazır değil mi yemek?
Hazırlıyorum. Bak salatayı da yaptım. Hadi sen otur şöyle.
Sana mı soracağım lan ne zaman nereye oturacağımı? Karşımda zırlayıp durma.
Soner bak sarhoşsun, gelme üstüme lütfen.
Ne demek lan gelme üstüme? He? Sen de karşı mı geliyorsun bana? Bana bak Hicran. Sen çok havalara girdin. Ama bozarım senin o havalarını.
Yeter be! Hiçbir şey yapamazsın.
Bana bak Hicran. Kimsin lan sen? Kimsin de bana kafa tutuyorsun? Ha? Bana bak Hicran. Gebertirim seni. Seni öldürürüm Hicran. Hiç kimse de elimden alamaz. Durdurma beni.
O kabusu bana bir daha yaşatamayacaksın. Hayatımı cehenneme çevirmene izin vermeyeceğim. Bu defa olmaz. Hayır, izin veremem. Bu defa olmaz.